Arkadaşlar merhabalar, bu dersimizde kuruluma başlamadan önce yapmamız gereken hazırlıkları yapacağız. Ben daha önceden burada E S X i tarafında V LAN gruplarını oluşturdum. Bir tane D M S için V LAN grubum var. Bu V LAN grubunda V LAN yüzü kullanıyoruz. I S P birimiz var. Burada V LAN kırk dördü kullanıyoruz. I S P iki için V LAN seksen sekizi kullanacağım arkadaşlar. Bu V LAN seksen sekizde de seksen sekiz otuz dört sıfır sıfır subnetini kullanacağız. Burada ise kırk dört otuz dört sıfır sıfır subnetini kullanacağız. Burada on bir sıfır sıfır subnetini kullanacağız. Buradan Management V LAN grubumuz var. Burada da V LAN onu kullanacağız. Burada da yüz doksan iki yüz altmış sekiz on sıfır subnetini kullanacağız. Trunk grubumuzu da firewall tarafında altıncı porta vereceğiz ve altıncı portumuz altında V LAN interface'ler oluşturacağız. V LAN on birimiz var, V LAN on ikimiz var. Burada yüz yetmiş iki on altı on bir sıfır subnetini kullanacağız. Burada yüz yetmiş iki on altı on iki sıfır subnetini kullanacağız. Ben bu lab topolojisini yaparken E S X i kullanacağım arkadaşlar. Size de Workstation Pro üzerinde evde veya ofiste lab yapabilmeniz için Workstation Pro üzerinde kurulumu göstereceğim arkadaşlar. V LAN grupları oluşturduktan sonra sanal makine kısmına gelelim. Sanal makine kısmında bir tane Active Directory sunucusu kurdum arkadaşlar. Bir tane web server kurdum. Active Directory'miz yüz yetmiş iki on altı sıfır sıfır subnetinde. Web server'ımız on bir sıfır sıfır subnetinde. Hostumuz V LAN on birde, host ikimiz de V LAN on ikide. Bunları da test için kullanacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.